Herkese merhaba. Yeni bir videoyla beraberiz. Bu videomuzda sizlerle beraber e, tarihte Osmanlı dönemindeki gelişmelerin soru çözümünü beraber yapacağız arkadaşlar. Siz de e, yorum kısmından sorularla ilgili cevaplarınızı yazabilirsiniz. Kolay veya zor olduğu ya da hangi şıkkın doğru olduğunu yorum kısmından yazarak e, bizim soru çözümümüze katılabiliyorsunuz. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi ilk sorumuza geçtik. Aşağıdakilerden hangisi İstanbul'un fethinin sonuçlarından biri değildir diyor. A. Osmanlı Devleti'nin İslam dünyasındaki saygınlığı arttı. B. Avrupa'da yeni mezhepler ortaya çıktı. C. Avrupa'da merkezi krallıklar güçlenmeye başladı. D. Rönesans'ın başlamasında etkili oldu. E ise İpek Yolu ticareti Osmanlıların kontrolüne girdi. Şimdi şıklara baktığımızda İpek Yolu ticareti Osmanlı'nın kontrolüne girdi. Doğru mudur? Evet, doğrudur arkadaşlar. İstanbul'un fethiyle İpek Yolu Osmanlı'nın kontrolüne girdi. Rönesans'ın başlamasına etkili oldu mu? Evet. İstanbul'un fethiyle Rönesans başladı. Avrupa'da merkezi krallıklar güçlenmeye başladı. E, feodal yönt- e, krallıklar topun kullanmasıyla yıkıldı. Merkezi krallıklar güçlenmeye başladı. Osmanlı Devleti'nin İslam dünyasındaki saygınlığı arttı mı? Evet, İstanbul dini olarak önemli bir şehirdi, önemli bir yerdi ve ele fethedilmesiyle İslam dünyasındaki saygınlığı arttı. B şıkkına baktığımızda Avrupa'da yeni mezhepler ortaya çıktı. Arkadaşlar Avrupa'da yeni mezhepler reformlarla ortaya çıktı. Yani cevabımız B şıkkı diyebiliyoruz. İkinci soruya geçtik. Anadolu'da Mevlana, Yunus Emre ve Hacı Bektaş Veli ile başlayan edebiyat akımının adı nedir? Şimdi Yunus Emre, Mevlana ve Hacı Bektaş'a baktığımızda genellikle bunların eserlerinin dini konularla ilgili olduğunu az çok tahmin ediyorsunuzdur. Ee, biz şıklara baktığımızda divan edebiyatı, tekke edebiyatı, halk edebiyatı, anonim edebiyat ve aşk edebiyatları karşımıza geliyor. Tekke edebiyatı arkadaşlar dini konularla ilgili olduğu için direkt burada B şıkkı diyerek işaretleme işlemi yapabiliyorsunuz. Üçüncü soruya geçtik. Üçüncü soruda arkadaşlar yukarıda Osmanlı Devleti'nin Fatih döneminde yaptığı İstanbul kuşatma planı verilmiştir. Bu plana bakılarak aşağıdakilerden hangisi kesin olarak söylenebilir? Yani kesinlik olacak bu işte. Şimdi haritaya baktığımızda kırmızı olan yerler Bizans'ı gösteriyor. E, gemileri ve kara ekipleri gözüküyor. Mavi olan yerler ise karadan olan bölümlerde Osmanlı donanma e, ordusunu, e, denizde ise Osmanlı donanmasını görebiliyorsunuz. Şimdi şıklara bakalım tek tek. Bizans karadan yardım alabilir. E, haritaya baktığımızda Bizans e, karadan yardım alabiliyor mu? Maalesef e, karadan yardım alamıyor. Yani cevabımız bu değil.
Ee, Osmanlı döneminde en güçlü donanmasına e, dona pardon Osmanlı dönemin en güçlü donanmasına sahiptir. Şimdi e, baktığımızda haritada burada gemileri gözüküyor ama net olarak en güçlü donanmaya sahip olduğu söylenemez. Burada o, o tip bir bilgi olmadığı için bunu da siliyoruz. Kuşatma karadan ve denizden yapılmıştır. Baktığımızda karadan bir kuşatma söz konusu, denizden de burada baktığımızda bir kuşatma var arkadaşlar. Bu şıkkı bırakalım, bir diğer şıklara da bakalım. Bizans sadece denizden kuşatılmıştır. Hayır, karadan da kuşatılmıştır. Bunu da siliyoruz. E şıkkına bak bakalım. Bizans'ta kuşatma sırasında Avrupa'dan yardım istemiştir. Burada Avrupa'dan yardım istediğine dair haritada bir bilgi olmadığı için cevabımız C şıkkı, kuşatma karadan ve denizden yapılmıştır şıkkını işaretliyoruz. Dördüncü soruya geçtik. Osm e, Osmanlı Devleti'nde Rumeli, e, Rumeli fetihleri so sonrasında alınan yerler Türk İslam mimarisinin seçkin eserleriyle donatıldı. Medreseler, camiler, imarethaneler, çeşmeler, sebiller, hatta hatta mezar taşları dahi taş ve mermer işletmeciliğine en güzel örnekler verilerek inşa edilmiştir diyor. Bazen dilim takılıyor, kusura bakmayın. Bu bilgiler dikkate alındığında Osmanlı Devleti ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Yani buraya dikkate aldığınızda hangisine ulaşılamaz diyor. Sosyal devlet anlayışına sahiptir. Buna ulaşılabilir hemen. Fethedilen yerlerde kalıcılığı amaçladığıdır. Zaten eserlerini bu bölgeye taşıyıp yaptığı için kalıcı olduğu, kalıcı amaçlı kaldığını belirtisidir bu. Alınan yerlerin bayındır hale getirildiği doğrudur, değiştirilmiş sisteme göre. Fetih öncesi kültür izlerinin silindiği, bunu bekletelim. Toplum ihtiyaçlarının gözetildiği, evet oradaki halkın ihtiyaçları için bu tip inşalar yapılmıştır. Fetih öncesi kültür izlerinin silindiği ile ilgili bir bilgiye ulaşılamaz. Burada arkadaşlar cevabımız Diyarbakır diyebiliyoruz. Şimdi beşinci soruya geçtik. E, bu arada siz de cevaplarınızı yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Bizlerle beraber çözüme katılmış olursunuz. Osmanlı Devleti'nde Ahi Teşkilatı'nın devlet memuru yetiştirme, ürün fiyatlarını belirleme ve denetleme, Müslüman sınıfın ticari etkinliğini arttırma gibi faaliyetlerin hangisini üstlendiğini savunabiliriz. Şimdi Ahi Teşkilatı nedir? Ahi Teşkilatı Osmanlı Devleti'nde ekonomiyle ilgilenen, yani ticaretle ilgilenen kişilerin toplan, toplanarak oluşturduğu teşkilata biz Ahi Teşkilatı diyoruz. Şimdi şıklara baktığımızda bunlardan hangisini e, savunduğunu söyleyebiliriz. Öncelikle devlet memuru yetiştirme e, ticaretle herhangi bir alakası olmadığı için birinci şıkkı siliyoruz. Bu alakasız bir şık. Ürün fiyatlarının belirlenmesi ticaretle alakalı olduğu için ve ait teşkilatın görevlerinden biri olduğu için bunu alıyoruz.
Müslüman esnafın ticari etkinliğini arttırma, bunu da aldığımıza göre iki ve üç doğru olarak kabul edebiliriz. Yani cevabımız E şıkkı diyebiliyoruz bu soruya. Altıncı soruya geçtik. İstanbul'un fethiyle Orta Çağ sona ermiş, yeni çağ başlamıştır diyen bir tarihçi bu, görü, bu görüşünü desteklemek için aşağıdakilerden hangisini örnek gösterebilir? Yani bunlardan hangisini buna örnek gösterebilir? Şimdi bakıyoruz. Bizans İmparatorluğu sona erdi. Evet, tamamen sona erdiği için zaten bu da Orta Çağ'ın bitip yeni çağın başladığını göstergesi. Çünkü Bizans İmparatorluğu o kadar köklü bir devletti ki insanlar arasında bu devletin yıkılamayacağı fikri vardı ama yıkılmasıyla bir çağ bitti arkadaşlar. İkinci şıkka bakıyoruz. Top, büyük topların surları yıkabileceği anlaşılmasıyla Avrupa'daki feodalite rejiminin yıkılmasının ortam hazırlamıştır. Bu cevaba da baktığımızda doğrudur. Çünkü yeni bir sistem, bir rejim sistemi yıkılıyor. Yeni bir sisteme geçiliyor. Bu da e, doğru diye kabul edebiliriz. E, Osmanlı Devleti'nin Türk İslam dünyasında itibarının artması yeni çağla bir alakası yoktur. E, İstanbul Osmanlı Devleti'nin başkenti olması da Orta Çağ'la Yeni Çağ e, arasındaki bir geçiş söz konusu değildir. bir ile iki buradaki metni e, savunur, örnek gösterir niteliktedir. Cevabımız hemen A şıkkı diyebiliyoruz. Yedinci soruya geçtik. Yukarıdaki gelişmeler Kanuni dönemi Osmanlı Devleti'nin hangi özelliğini vurgulamaktadır? Şimdi bakıyoruz. Fransa Kralı Osmanlı Devleti'nin yardımıyla esaretten kurtulmuştur. Preveze Deniz Zaferi ile Akdeniz'de, Akdeniz'de Türk hakimiyeti kesinlenmiştir. Hintli Müslümanların yardım için Hint Deniz seferleri düzenlenmiştir. Buraya baktığımızda arkadaşlar şimdi şıklara tek tek bakalım. İç politikaya ağırlık verildiği, bu tip bir bilgi maalesef yok. Dün, dünya siyasetinde etkili bir devlet olduğumuza, bunu bir bırakalım, diğer şıklara bakalım. Tekrar bu şıka geleceğiz. Dış politikaya ilgisi, ilgisinin az olduğu, dış politika ilgisinin az olduğunu göremeyiz. Çünkü zaten dış politikayla ilgileniyor. Barışçıl bir politika izlediği, barışçıl bir politika izlediğini anlayabiliyoruz ama net olarak burada onunla ilgili bir bilgi verilmiyor. İpek Yolu ticaretine önem verdiğini de burada o tip bir bilgiye denk gelmiyoruz. Ama genel olarak dünya siyasetinde etkin bir devlet olduğuna baktığımızda Fransa'da, Preveze'de ve Hint, Hindistan'da, Hintlerin olduğu bölgede seferler yaptığına baktığımızda dünyada yani etkili bir devlet olduğunu söyleyebiliriz. Cevabımız B şıkkı diyoruz.
Sekizinci soruya geçtik. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethedip ticaret yolları üzerindeki denetimini arttırınca Avrupalılar aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirmiştir? Ee, İstanbul'un fethiyle birlikte arkadaşlar ticaret yollarının çoğu e, Osmanlı Devleti'nin kontrolüne geçmiştir ve Osmanlı Devleti bu ticaret yollarında ağır denetimler yapmıştır e, ve ücretler almıştır. Bununla beraber Avrupa'daki e, insanlar bu durumundan hoşnut olmadıkları için yeni yollar, yeni sistemler bulmak için coğrafi keşiflere başlamıştır. Bu da İstanbul'un fethiyle coğrafi keşiflerin başladığını söyleyebiliriz. Yeni ticaret yolları bulmak için cevabımız A şıkkı direkt diyebiliriz. Dokuzuncu soruya geçtik. Osmanlı Devleti'nin benimsediği düşünülen Türk cihan hakimiyeti anlayışının etkileri düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bu sondaki vurgulamalara dikkat edin. Söylenemez diyor. Tüm dünyaya adalet anlayışını kazandırmak söylenebilir mi? Söylenebilir. Her yerde siyasi gücünü hissettirmek söylenebilir mi? Zaten Türk cihan hakimiyeti diyor. Bunu da söylenebilir. Balkan topraklarını fethetmek, bunu da söyleyebiliriz. Zaten Balkan'da tüm cihana dahil. Ee, ekonomide sadece kazanma anlayışını etkin kılmak, bununla ilgili bir bilgi yok. İslam dünyasının lideri olmak, bunu da söylenebilir. Cevabımız Diyarbakır diyebiliriz. onuncu soruya geçtik arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin dünya gücü haline gelmesinde e, durumlardan hangilerinin etkisinden söz edilebilir diyor. Yani dünya gücü haline gelmesinde hangisinden söz edilebilir? Saltanatın tek bir soya dayandırılmasından söz edilebilir mi? Hayır. Bununla bir alakası yok dünya gücü haline gelmesiyle. Zaten saltanatın saltanatın tek bir soya dayandırmasından dolayı sürekli taht kavgaları çıkıyor ve ülkede sorunlar oluşuyor. Yani olumsuz olarak bunu söyleyebiliriz hatta. Dünya ticaret yollarını denetimine alması bu dünya gücü olmasında etkilidir. Bütün dünya ticaret yollarını etki eline alması dünya gücü olma konusunda etkilidir. İkiye alıyoruz. Hristiyanlar arasında yaşanan mezhep savaşlarına belirleyici güç olması, bu da dünya gücü haline geldiğini gösterir. Bunu da alıyoruz. Yani iki ile üçü aldığımızda cevabımız Diyarbakır diyebiliriz arkadaşlar. Bu şekilde on tane sorumuzu cevapladık. Soru çözümlerimizi umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ee, bu tip e, aralıklarla konu anlatımlarından sonra soru çözümleri sizlerle beraber yapacağız. Kanalımıza abone olup siz de bunlardan faydalanabilirsiniz. Videolarımızı da beğenerek bize destek olursanız seviniriz. Şimdilik hepinize iyi günler.